Hikaye, Akihabara'da küçük bir laboratuvarda yaşayan Rintaro Okabe adlı bir üniversite öğrencisinin etrafında döner. Okabe, kendini Mad Scientist olarak adlandırır ve laboratuvar arkadaşları Mayuri Shiina ve Hashida Taru ile birlikte zamanla ilgili bir keşfe girişir. Bir gün, mikrodalga fırını adlı bir cihaz kullanılarak gönderilen e-posta mesajları ile zamanı değiştirme yeteneği keşfedilir. Ancak, bu keşif başta sadece küçük değişikliklere neden olurken, sonradan daha büyük ve karmaşık olaylara yol açar. Okabe, kendi kararları ve eylemleriyle zaman çizelgesini etkileyerek farklı dünyalar ve alternatif zaman çizgileri arasında kaybolur. Hikaye, bilim kurgu öğelerini kullanarak zaman paradoksları, kehanetler ve değişen gerçeklikler üzerine derinlemesine düşünmeye teşvik eder. Okabe, zamanın kırılgan doğasını keşfetmek ve sevdiklerini korumak arasında çabalar. Ancak, bu çaba zaman içinde büyük fedakarlıkları ve duygusal zorlukları da beraberinde getirir.